Hocam kim olmazsa olmasın bizim için bir şey fark etmez artık. Biz olanla oynayacağız. Kimin olup olmadığı önemli değil. Kimin ne oynadığı önemli sahaya çıkıp. Nasıl mücadele ettiği önemli. O bugünkü gibi oyuncularımız çıkıp mücadele ederse bizim için bir sorun yok. Mücadele etmediğin zaman sorun başlar futbolda. Aynı şey fark etmiyor. Yine altı yedi tane oyuncumuz çarşamba günü yine olmayacak. Problem değil. Ben bunları bir bahane olarak anlatmıyorum. Bunlar benim için sorun değil. Benim için sahada olan şeyler sorun. Benim için maç oynanırken yaşananlar problem. Yoksa eksik var. Varsa var eksik. Ne yapalım yani? Biz olanla çıkar oynarız. Bir sorun yok. Ama biz bu yaşadıklarımızı kendimizi nasıl ifade edeceğiz? Nasıl anlatacağız biz bunu? Her maç atılması lazım adam. Hocam kim olmazsa olmasın bizim için bir şey fark etmez artık. Biz olanla oynayacağız. Kimin olup olmadığı önemli değil. Kimin ne oynadığı önemli sahaya çıkıp. Nasıl mücadele ettiği önemli. O bugünkü gibi oyuncularımız çıkıp mücadele ederse bizim için bir sorun yok. Mücadele etmediğin zaman sorun başlar futbolda. Aynı şey fark etmiyor. Yine altı yedi tane oyuncumuz çarşamba günü yine olmayacak. Problem değil. Ben bunları bir bahane olarak anlatmıyorum. Bunlar benim için sorun değil. Benim için sahada olan şeyler sorun. Benim için maç oynanırken yaşananlar problem. Yoksa eksik var. Varsa var eksik. Ne yapalım yani? Biz olanla çıkar oynarız. Bir sorun yok. Ama biz bu yaşadıklarımızı kendimizi nasıl ifade edeceğiz? Nasıl anlatacağız biz bunu? Her maç atılması lazım adam.
Ya da ihtimalleri olanlar var mı?
Hocam kim olmazsa olmasın bizim için bir şey fark etmez artık. Biz olanla oynayacağız. Kimin olup olmadığı önemli değil. Kimin ne oynadığı önemli sahaya çıkıp. Nasıl mücadele ettiği önemli. O bugünkü gibi oyuncularımız çıkıp mücadele ederse bizim için bir sorun yok. Mücadele etmediğin zaman sorun başlar futbolda. Kim dönecek? Wellington dönecek kesin. Atiba dönecek kesin. E, Larin'in durumunu bilmiyoruz. Belki döner, belki dönmez ama bugün Rozier gitti, Necip gitti. Onlar aynı şey fark etmiyor. Yine altı yedi tane oyuncumuz çarşamba günü yine olmayacak. Problem değil. Ben bunları Bir bahane olarak anlatmıyorum. Bunlar benim için sorun değil. Benim için sahada olan şeyler sorun. Benim için maç oynanırken yaşananlar problem. Yoksa eksik var. Varsa var eksik. Ne yapalım yani? Biz olanla çıkar oynarız. Bir sorun yok. Ama biz bu yaşadıklarımızı kendimizi nasıl ifade edeceğiz? Nasıl anlatacağız biz bunu? Her maç atılması lazım.